Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, göbek yağını hızlı bir şekilde eriten yoğurt kürüyle sizlere merhaba demek istedim. Arkadaşlar yoğurt biliyorsunuz metabolizmayı hızlandırıyor, bağırsakları temizliyor. Şimdi yoğurdumuzun içerisine burada iki yemek kaşığı yoğurdumuz var. Yoğurdumuzun içerisine şöyle dolu doluya bir tatlı kaşığı göstereyim. Hindistan cevizimizi ekliyoruz. Bunu her sabah aç karnına kahvaltıdan önce tüketelim sevgili arkadaşlarım. Sabah aç karnına yediğimiz zaman bağırsaklarımız harekete geçecek, metabolizmamız hızlanacak. Bununla beraber göbek yağlarımız eriyecek sevgili arkadaşlarım. Hızlı bir şekilde kilo vermek istiyorsanız hem kolay hem basit hem de lezzetli olan bu yoğurt kürünü denemenizi tavsiye ederim. Zayıflamanın yolu biliyorsunuz ki metabolizmadan geçiyor sevgili arkadaşlarım. Özellikle göbek eritmede metabolizmanın hızlanması gerekiyor. Yani bağırsaklarımızın çalışması gerekiyor. Kabızlığa da çok iyi gelen bu iki besin, yoğurt ve Hindistan cevizini her sabah aç karnına sadece 2 yemek kaşığının üzerine bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi ekleyerek tüketebilirsiniz. Bunu Hindistan cevizi yağı ile de yapsanız çok faydalı oluyor sevgili arkadaşlarım. Hindistan cevizi yağı birebir zayıflamaya yardımcı. Bağırsakları çalıştırır. Hızlı kilo verdirir. Bu denenmiş bir kür diyelim buna arkadaşlar. Bunu yapan çevremde çok insan var. Ben de yapıyorum. Gerçekten sizler de deneyin, etkisini göreceksiniz. Hızlı zayıflamak isterseniz, eğer ki kabızlığınız var ise, bağırsaklarınız çalışmıyorsa, bu aslında çok kötü bir sorun. Bağırsakların çalışmaması, kabızlık problemi yaşayanlar hemen böyle bu şekilde hazırlayıp yerseniz bu sorundan kurtulursunuz. Göbeğiniz erir ve müthiş derecede zayıflarsınız sevgili arkadaşlarım. İsterseniz bu sabahtan başlayınız.